Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Cumartesi Ankara programını sizler için değerlendireceğim. Gazi öncesinde gayet güzel, keyifli bir program var. Umarım başarılı oluruz dedikten sonra yorumlarıma geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Videolarımızın daha sık olmasını isteyen yarışsever dostlarımız kanalımızdaki videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı, paylaşmayı, sosyal medya platformlarında paylaşmayı unutmasınlar dedikten sonra yavaş yavaş yorumlarıma geçiyorum. İkinci altılı ganyan saat üçte startı verilecek. Kısa vade yedi üç yukarı İngilizlerin mücadelesiyle. Burada rakiplerinden ön planda çıkaracağım bir isim var. yedi numaralı Akınlar Bey. Grubun genç ismi. Kilo olarak da yukarıya göre avantajı var. elli üç kilo Gökhan Kocakaya ile start alacak. Belki bir yarım kilo, bir kilo fazla start alabilir. Ama yine de bu grubu geçirmeye yakındır. Neden? Son yarışında çok çok etkili bir performans sergilemişti. Yarışın e, düzlüğü dönüldükten sonra e, artık son dört yüz geçilirken sanki böyle gelemeyecek havası verse de bir anda vites yükseltip gelip gruba hakim olması benim çok hoşuma gitti. E, kazanmaya gene yakın gördüğüm isim yedi numaralı Akınlar Bey'i. Burada at yazdığımız zaman biraz kalabalık tutmamız lazım. E, geniş oynadığımız zaman burada mutlaka e, rakiplerden bahsedeceğim. beş numaralı Serveiron en ciddi rakibi olacaktır. Ankara çimini seviyor. elli beş kilo Akın Sözen Markaveli temsilcisi en ciddi rakibi olacak. Sonrasında altı numaralı Forlon İstanbul'da koştuğu yarışında gayet etkili bir performans çizdi ve ben düzeldim dedi adeta. E, artık kazanacak kıvama geldim dedi altı numaralı Forlon. üçüncü sırada ona şans verdim. Sonrasında üç numaralı Expectancy. O da kısa orta mesafelerin bilhassa Ankara'da gediklisi, başarılı ismi üç numaralı Expectancy. Ona da dördüncü sıradan şans verdim. Sonrasında yarış süratlenirse sonlarda etkili gelebilecek Mehmet Akyavuz son dönemin formda jokeylerinden. Ee, onunla start alacak. iki numaralı Altın Sima beşinci şansı verdim ve son olarak kum, sentetik çim ayırmadan gayet istikrarlı güzel koşan bir numaralı Tur Demirkır kuponumda son olarak şans vereceğim isim. Sıralamam benim burada yedi beş altı üç iki ve bir şeklinde. Dedikten sonra hemen günün ikinci ayağına geçiyorum. Kısa vade dokuz mücadele bin beş yüz metre kum pistte dört ve yukarı Arapların mücadelesi. Şimdi burada E, baktığımız zaman e, tecrübeli isimler var. Kum pisti seven isimler var. İlk başta yukarıdan aşağı bakarken acaba bu yarışı kapatacak mıyım derken bir isme rastlayınca banko olarak önermeye karar verdim. Kimden bahsediyorum? on numaralı Kalbimdesin. Grubun dişi ismi, erkek rakiplerine karşı ben Etkili bir performans göstererek bu koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Yani son yarışlarına baktığım zaman en son startında uzun mesafeyi bence yapamayacağını gösterdi. Bir önceki startında biraz daha eksik olduğu çim pistte e, grup bir mücadelede kazanabileceği yarışta orta mesafede üçüncü kalmıştı. Bu kez kum pistte süratli gitmesini beklediğim yarışta düzlük dönüldükten sonra kolay temposuyla gelip grubu e, mağlup etmesini bekliyorum. on numaralı Kalbimdesin ilk bankom. Dedikten sonra geçiyorum günün üçüncü ayağına. Maiden mücadele üç yaşlı İngilizlerin e, bin dokuz yüz metre çim pistteki yarışı. Arkadaşlar burada bir ismi rakiplerinden ön planda tutuyorum. Bana göre kazanırsa e, yani sürpriz olmaz benim için. yedi numaralı Miss Tatar, Crimean Tatar Miss Planet. Annesi çok iyi bir dişiydi. Babası Crimean Tatar. Yani tam bir mesafeye yatkınlığı var. Bir yarış e, gördü, dördüncü oldu. Bana göre kazanmaya yakındır. Eksik koşarsa burada kalabalık tutmamız gerekir. Hatta kapatmamız gerekir. Kimleri yazarız? dört numaralı Şah Baba son üçüncülüğü gayet güzeldi. Paco Boy temsilcisi. bir numaralı Güntürk, Victor Golop Baba, anne Torok kızı e, Goldok çime çıkıyor. Çimde farklı bir performans gösterebilir. iki numaralı Royal Hero bir Kaneko temsilcisi. İyi ellerde bakılıyor. Kocakaya üzerinde. altı numaralı Excited Girl bir hakim temsilcisi. Ee, yani son yarışlarında biraz performansları beklentinin hatta bayağı bir altında oldu ama çıkış yarışı gelebilir. üç numaralı Run for Yavuz yine bir hakim temsilcisi. Ben yarın için bombayı patlatabilecek isimlerden biri olarak görüyorum. Aman dikkat, at yazanlar kesinlikle ıskalamasın. Ee, sonrasında beş numaralı End of Vanessa ve sekiz numaralı mister Breezy deyip bu yarışı kapatabiliriz geniş oyunlarda. yedi dört bir iki altı üç beş sekiz benim bu koşudaki sıralamam. Dedikten sonra günün dördüncü ayağına geçiyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu. Grup üç mücadele bin beş yüz metre kum pistteki bu yarışta şöyle bir koşuya bakacak olursak Bedestan, Deliver gibi isimlerin süratlendireceği e, koşuya sonlarda Linardo Can, Oğuz'un Rüyası, Kayıbey gibi isimler e, sprint atarak gelip e, öndeki rakiplerini yakalayıp geçmek isteyecektir. Benim burada banko olarak önereceğim isim altı numaralı Warden Cliff. Nasıl koşacak? Muhtemelen yarış önünde süratlendirecek ikilinin arkasına konumlanıp düzlükte yapacağı e, ataklarıyla bu isimleri geçip geriden gelecek isimleri de direnerek koşuyu lehine çevirecektir. Günün ikinci banko olarak önereceğim ismi altı numaralı Warden Cliff. Dedikten sonra günün beşinci ayağına geçtim. Yine bir banko ama bu sefer alternatif. E şöyle küçük orta ölçekli kuponlarda da değerlendirilebilir misli kurgularda. iki numaralı Irmak Su.
Gününde olduğu zaman çok çok etkili performanslara imza atabiliyor bu tarz gruplarda. Kilo farkı, biraz da istikrarsızlığı alternatif olarak sadece önermeme sebep oldu. Yine de kazanması çok normal sonuçtur iki numaralı Irmak Su'nun. Rakip aradığımız zaman üç numaralı Saklı Kız, Baba Tamer'in oğlu, annesi bir Foçalı yavrusu, tam bir uzun mesafe orijin. Evet, onun da son yarışları pek beklendiği gibi olmadı ama koşmak isterse bana göre bu grubu geçebilir. bir numaralı Ayduru ile devam edeceğim. Sentetik kum çim ayırmayan bir isim. Son yarışında da çok iyi koşmuştu. O formuyla hemen buraya kaydı yapılmış. Burada da e, formunu devam ettirip gene çok iyi bir yarış koşması muhtemeldir. Son olarak da altı numaralı Yengiz. Ön tarafta da bir ismim olsun e, diyen yarışsever dostlar. Yarış önlerde kabullenecek, ön tarafta kabullenecek. Kilosu uygun altı numaralı Yengiz'e de şans verebilir. Biraz Irmak Su diyelim ki startta şöyle altı yedi boy kaldı. yedi sekiz boy. Ee, önde de fazla rahatsız edilmedi diyelim. O zaman Yengiz'e de gün doğabilir. iki Taksim üç bir altı benim bu koşudaki sıralamam dedikten sonra son ayağa geçtim. Saat beş buçukta start alacak günün son ayağında handikap on beş, üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte mücadele edecekler. dört numaralı Bewitched, yani kilosu altmış ama formuyla e, grubun dört yaşlı ismi e, bana göre Ayhan Kurşun'la kazanmaya yakın. Sonrasında sekiz numaralı Moon Effect uygun kilosu son ikinciliğiyle e, artık e, kazanma zamanım geldi dedi. Sonrasında üç numaralı Child Ankara çimini sever, bu mesafeleri sever. E, yazalım üçüncü sıradan. bir numaralı LeBron yarışı ön tarafta kabullenecektir. Ağır kilosuna rağmen etkili formuyla ikide iki yapmaya çalışacak. Sonrasında altı numaralı Hazy Daisy ve yedi numaralı Baba Şakir diyerek ben bu koşuyu dört sekiz üç bir altı yedi şeklinde geçtim. beş numarayı niye tutmadın, niye yazmadın diyen yarışsever dostlar olabilir. Yani ben açıkçası çok fazla beğenmedim bu ismi ama Ahmet Çelik var tabi. <laughs> Dileyen yarışsever dostlar e, Ahmet Çelik'i yazmamak acemiliktir diye de düşünen e, yarışsever dostlarımız olabilir bu kadar isim yazıp da. Onlar işaretleyebilir, saygı duyuyorum. E, Tercihtir. E, Profesyonel kurgularda yer verilebilir e, dedikten sonra tahminlerimi noktalıyorum. E, Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.